Arkadaşlar merhaba. Aracımız iki bin dört model A dört Audi. Bu aracımıza ambiyans aydınlatma uygulaması yaptık. Biliyorsunuz bu araçların hiçbirinde orijinalinde ambiyans aydınlatma uygulaması yok. Bu aracımızda aracımızın kapı döşemesi renginde boyattık çıtalarımızı. Ürünümüzün kapalı hali bu şekilde. kırk dokuz santim uzunluğundadır. Hiçbir araçta kötü görünmez. Bu aracımıza dört kapı çıtası, dört ayak altı ve iki ceplik yaptık. Arkadaşlar ürünümüz tek kumanda kontrollüdür. Kumandadan istediğiniz gibi rengini, tonunu ayarlayabilirsiniz. Kısabilirsiniz, kapatabilir, açabilirsiniz de. altmış dört renk seçeneğimiz mevcut. Tek kumanda kontrollüdür. Ürünümüz iki yıl, işçiliğimiz ömür boyu garantili. İplet, hortumlet tarzı bir ürün kullanmıyoruz. Yerimiz Ankara'da, Etimesgut'ta. Müşterimize hayırlı olsun. Güle güle kullansın.